Ne kadar sürüyor arkadaşlar? İşte gördüğünüz gibi yani herhalde bir yirmi dakikada bitiririz. Burada fazlalık deri alıyorum. İkincisi kasları sıkılaştırıyorum. Bir de bu özellikle iç kısımda yağ birikintileri oluyor. Yağ torbaları, onları alıyorum. Tabii eşit almak çok önemli. Yani iki tarafı eşit çıkarmak. Üst göz kapağında arkadaşlar çok fazla göz açıkta kalmaz, yani onu söyleyebilirim. O yüzden üst göz kapağını yapan çoktur. Alt göz kapağını kimse yapmaz. Çünkü alt göz kapağında gözün açıkta kalma gibi riskleri, komplikasyonlarıyla karşılaşır pek çok tecrübesi olmayanlar. Bu nedenle de üst göz kapağını yapmazlar, korkarlar. Göz kapağı arkadaşlar dünyada da en sık yapılan uygulamalardan bir tanesi. Lokal anestezi altında da yapılabiliyor ama bu hastamıza geneli tercih ettik. Çünkü genel olduğu zaman daha konforlu, hasta için çok konforlu arkadaşlar. Yani diğer şekilde hasta sürekli tedirgin, tansiyonu yükseliyor, kanıyor, iş uzuyor yani. Şimdi ben bunu bakın on beş yirmi dakikada bitireceğim ama lokal anestezide bu bazen bir saat sürüyor. Burada tabii morluk özellikle arkadaşlar hastaların en çok endişe ettiği şeylerden bir tanesi morluk oluyor. Morluk olur tabii, yani olmaz diyemem. Ne kadar iyi kanama kontrolü yaparsak yapalım. Tabii bunun sebebi hastanın kanının sulu olması. Bir. İkincisi hastanın beslenmesi. Biraz tansiyonu da yüksekse ya da kan sulandırıcı besin maddeleri tüketiyorsa morarıyor. Hastalara korkmayın diyorum, geçecek diyorum. Ama